Mehmet Tezkan, İmamoğlu kazanırsa sadece iktidar değişmeyecek. Başlığı okuyan bu da ne demek? Başka ne değişecek diye soracaktır. Rejim değişecek. Bu mesele Erdoğan'ın yerine İmamoğlu'nun geçmesiyle sınırlı değil. Devir teslimden ibaret değil. Çünkü İmamoğlu Cumhurbaşkanı seçilirse devletin yapısı yeniden kurgulanacak. Erdoğan iki bin on sekiz yılında Cumhurbaşkanı olunca kararnamelerle yönetim yapısını kendine göre göre şekillendirdi. Saray ağırlıklı bir yapı kurdu. Sarayda onlarca başdanışman, yüzlerce danışman var. sekiz on kişiden oluşan hukuk kurulu gibi, eğitim, ekonomi, sağlık politikaları kurulu gibi her alanda kurullar var. Kurulların dışında yatırım ofisi, finans ofisi gibi ofisler de var. Bu yapı ülkeyi yönetiyor. Önemli kararlarda etkili oluyor. Tabii son söz yine tek adamın. Örnek vermek gerekirse ekonomi konusunda Maliye Bakanı karar verici değil. Merkez Bankası değil. Onlar kağıt üzerinde varlar. Tasdik makamı gibiler diyebiliriz. Çünkü söz dinlemeyen kapının önüne konuyor. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası nasıl evren için yapıldıysa iki bin on yedi Anayasası da Erdoğan için yapıldı. Anayasa elbisesi Erdoğan için dikildi. Başka birinin bu anayasa, bu yönetim şamasıyla ülkeyi yönetmesi zor. Hatta imkansız. Bu sebeple İmamoğlu kazanırsa sadece iktidar el değiştirmeyecek, rejimde değişecek diyorum. Bu yüzden İmamoğlu'nun yolculuğu bir hayli meşakkatli olacak. Hem de tahmin edilenden daha fazla. Niye mi? Çünkü değişime bürokrasi direnecek, yargının iktidara yakın kanadı direnecek, idare direnecek, güvenlik bürokrasisi direnecek, A K P'nin zenginleri direnecek, oligarklar direnecek, medya direnecek, troller direnecek, keyfi kaçanlar, rahatı bozulanlar direnecek. Nasıl rejim değişikliği bütün kurumları sarstıysa, bütün kuralları değiştirdiyse değişimde de benzeri olacak. Direncin ve baskının dozu seçime yaklaştıkça daha da artacak. Şundan eminim, iktidarın değişmesini ülkenin beka meselesi haline getirecekler. Belki değişim isteyenleri hain diye, terörist diye damgalayacaklar. Kim bilir? Şunu bilelim, değişim sihirli sözcüktür, insanları büyüler, peşinden sürükler ama bir o kadar da zorludur. Büyük sabır, büyük kararlılık, büyük özveri ister.